Gaz kanunlarına devam ediyoruz. Şimdi sırada ne var? Basınçla sıcaklık arasındaki ilişki ve hacimle mol sayısı arasındaki ilişkiden bahsedeceğiz. Yani Gay-Lussac yasası ve Avogadro yasasından bahsedeceğiz dostum. O zaman vakit kaybetmiyoruz. Hazırsak başlayalım. Çok değerli insan, basınç ve sıcaklığı kıyaslıyorsak eğer diğerleri sabit olmalı. Yani basınç ve sıcaklık arasındaki ilişkiye bakıyorsak hacim sabit olmalı, mol sayısı sabit olmalı. Şöyle tekrar o formül üzerinden gideceğim. PV eşittir nRT desem R zaten sabitti, değil mi? Ne demiştik ya işte ben basınçla sıcaklığı kıyaslıyorsam hacim ve mol sayısı sabit. Sabit olanları bir tarafa toplayayım, değişkenleri de diğer tarafa toplayayım. O zaman P bölü T değeri ne oldu? Sabit oldu. Yani P1 bölü T1 eşittir P2 bölü T2 formülünü uygulayabiliriz burada. İşte burada gösteriyor bak, sabit hacimli bir kabımız var. 273 Kelvin'deyken basıncı P'ymiş, değil mi? Çok güzel. Yani burada ne oluyor? P bölü 273 diye bir sabitimiz var. Ben ne yapmışım? Sıcaklığı 546'ya çıkartmışım. Mutlak sıcaklığı iki katına çıkarıyorsam o zaman ne olmalı? Basınç da iki katına çıkmalı. Yani bu iki katına çıktıysa bu da iki katına çıkmalı. Burada bak 273'ten 819'a yani mutlak sıcaklığı 3 katına çıkarıyorsam basınç da 3 katına çıkması gerekiyor. Çünkü buradaki P bölü 273'ün sabit olması lazım, değil mi? Yani şurası eşitlik ya. Diyelim ben sıcaklığı 546 yaptıysam buranın 2P olması gerekiyor ki şunlar sadeleşsin, yine 273 P bölü 273 sabitine ulaşabileyim. Tamam mı dostum? İşte burada da bunu gösteriyor. Sıcaklık arttıkça ne olacaktır? Basınç artacaktır diyoruz. Ve tabii ki P bölü T değeri sabit olduğu için de basınç da artsa sıcaklık da artsa ne oluyor? P bölü T değeri yani basınç bölü mutlak sıcaklık değeri sabit kalması gerekiyor diyoruz. O zaman formül üzerinden örneğimize bakarsak diyor ki sabit hacimli kapta belirli bir miktar ideal neon gazının basıncı, yani başlangıçtaki basıncı sığıyor mu buraya? Evet sığıyormuş, tamam. 2 atmosfermiş, çok güzel. Sıcaklık 27 dereceymiş. Yani T1 eşittir 27 artı 273'ten 300 Kelvin değerinden bahsediyoruz güzel insan. Diyor ki basıncın 3 atmosfer olması için sıcaklık kaç santigrat derece olmalıdır? Önce ben Kelvin olarak bulayım, sonra santigrat dereceye çeviririm. Neydi? P1 bölü T1 eşittir P2 bölü T2 formülü vardı. Yani benim formülüm buydu, değil mi? Hemen bak yerine yazmış burada. 2 bölü, yani P1 neydi? 2 atmosferdi. T1 300 Kelvin'di. P2'nin 3 atmosfer olması için T2 ne olmalıdır diye soruyor. Burada gerekli sadeleştirmeleri yapalım istersen. Şununla şu gitti. Burada 150 kaldı. 150'yi de 3'ü çarptığımızda da 450 Kelvin oldu. Ama benden sonucu santigrat Derece olarak istiyor. Yani ne yapacağım? 450 eşittir santigrat derece artı 273 çıkarttığımızda 177 santigrat derece değerine ulaşıyoruz. Bu da buna benzer bir soru işte. Diyor ki şekildeki cam balonda, cam balon dediğinde veya işte düdüklü tencere dediğinde bunlar sabit hacimli kap anlamına gelmektedir. Tamam. N mol ne varmış? Argon gazı varmış. Peki 527 santigrat derecedeki basıncı neymiş? 4 atmosfermiş. Şöyle düşün. T1 527 artı 273 dediğimizde toplarsak 800 Kelvin değerini veriyor. Bu durumda basıncın 4 atmosfer olduğunu söylüyor. Diyor ki argon gazının sıcaklığı 127 santigrat dereceye düşürülüyormuş. 127'yi 273 ile topladım. Ne oldu? 400 Kelvin oldu. Çok güzel. Son basınç nedir diye soruyor. Neydi? P1 bölü T1 eşittir P2 bölü T2 değerini kullanıyorduk. Yani 4 bölü 800 eşittir. Aşağısı 400. P2 bölü 400 yaptık. Şunla şu gitti. Burada 2 kaldı. 2 ile de 4'ü sadeleştirdik. 2 oldu. Demek ki son basınç 2 atmosfer olacaktır güzel insan. Diyor ki gaz yoğunluğu nasıl değişir? D eşittir M bölü V değil miydi? Gaz yoğunluğu bu formülle hesaplanır. Yani yoğunluk bu formülle hesaplanır. Ben içeriye gaz ilavesi yapmadım. Gazı dışarıya çıkartmadım. Yani içerideki gazın kütlesi değişmedi. Sabit hacimli kap ne olacaktır? Hacim de değişmeyecektir. O zaman gaz yoğunluğu ne oldu? Değişmedi. Ama hocam basınç düştü. Bana ne? Kabın hacmi sabit, kütle sabit. Yoğunluk değişmeyecek ki burada. Burada diyor ki sabit hacimli bir kapta bulunan N mol ideal CH4 gazının sıcaklığı 273 Kelvin'den 546 Kelvin'e çıkarılıyormuş. Gaz basıncı nasıl değişir diyor. Bak başlangıçtaki basınca ben P diyeyim. P1'e P diyeyim. Ben P2'yi arıyorum. Son durumdaki basıncı arıyorum. Başlangıçtaki sıcaklık 273 Kelvin'miş. Son durumdaki sıcaklık 546 Kelvin'e çıkarılmış. O zaman ne yapıyoruz? P1 bölü T1 eşittir P2 bölü T2. Ya hocam ben bu formülü nerelerde kullanacağım? Şöyle yapıyorsun dostum bak. Şöyle olursa ne olur? Böyle yapılırsa ne olur dediğinde işte bu hani deminden beri yaptık ya işte V1 bölü T1, işte P1 bölü T1, P2 bölü T2 ya da işte daha önceki derste yaptığımız ne vardı? İşte P1 V1 eşittir P2 V2, yani verdiğine göre o formülü kullanıyorsun. Şöyle olursa ne olur tarzındaki sorularda, kıyaslama sorularında bu formüller kullanılmakta güzel insan. O zaman yerine yazalım. P'ydi başlangıçtaki 273 eşittir P2 bölü 546. Jartingenstraße burada 2 kaldı. Demek ki son basınç 2P oluyormuş. Basınç 2 katına çıkmış oldu. Zaten mutlak sıcaklıkla basınç doğru orantılıydı değil mi? Yani mutlak sıcaklık 2 katına çıkarılıyorsa sabit hacimli kapta basınç da 2 katına çıkacaktır. Buradan bunu anlayabiliriz. Bak birim hacimdeki tanecik sayısı. Birim hacimdeki tanecik sayısı ne demiştim ben? N bölü V demiştim.
Ben sıcaklığı değiştirdiğimde mol sayısı değişti mi? Hayır, değişmedi. Sabit hacimli kap olduğunu söylüyorsam ben sıcaklığı değiştirdiğimde ne oldu? Hacim de değişmedi. O zaman ne olacaktır? Birim hacimdeki tanecik sayısı değişmemiş olacaktır. Tamam mı dostum? Gelelim nereye? Mol sayısıyla hacim ilişkisine. Buna da Avogadro yasası diyoruz. Avogadro yasasında sabit basınçlı, sonuçta ben hacimle molü kıyaslıyorsam diğer durumlar sabit olmalı. Yani basınç ve sıcaklık sabit olmalı. Bak P çarpı V eşittir nRT dedim. R zaten sabit. Sıcaklığı da sabit tuttum. Sabit basınçlı sistem, basıncı da sabit tuttuğumda görüyor musun? Sabitleri bir tarafa alalım. V bölü N eşittir sabit. Bu da şu demektir. V1 bölü N1 eşittir V2 bölü N2 formülü anlamına gelmektedir. Burada işte kıyaslamamızı buna göre yaparız. Mol sayısı artarsa hacim artar. Ya şöyle düşün. Balon var. Üflüyorsun. Balon sabit hacimli ya. Üflediğinde ne olur balon? Şişer değil mi? Ha bak, mol sayısını arttırdım. Ciğerimden gaz geldi oraya. Mol sayısını arttırdım. Hacim arttı. Tamam mı? Bu mantık üzerinden düşünebilirsin. Aha burada da gösteriyor işte. Sabit basınçta, sabit sıcaklıkta 1 mol işte helyum gazı V hacimli ise 2 mol helyum gazı 2V hacimlidir. 3 mol helyum gazı 3V hacimlidir dostum. Yani oran aynı kalmak zorunda. Yani V bölü N oranı değişmeyecek. Burada V bölü N oranı neydi? V bölü 1'di. Şimdi ben eğer mol sayısını 2 katına çıkarırsam hacim 2 katına çıkmalı ki sadeleştiğinde V bölü 1 kalsın. Hep aynı olmalı. Yani V bölü N oranı sabit olması gerekiyor diyoruz dostum. O zaman bak örnek üzerinde yapalım. Diyor ki sabit sıcaklık ve basınçta. Tamam, basınç ve sıcaklık sabit. 1 mol H2 gazının hacmi 5 litreymiş. Yani N1 1 molmuş, V1 ise 5 litreymiş. Çok güzel. Diyor ki aynı şartlarda gazın hacminin 20 litre olması için, yani V2'nin 20 litre olması için diyor ki mol sayısı eklenen mi? Evet, olması kaba kaç mol H2 gazı eklenmelidir diyor. Bak çok önemli bir şey var burada. Dikkatli dinle beni. Ne yaptım? V1'i biliyorum, N1'i biliyorum, V2'yi biliyorum ama N2'yi bilmiyorum. N2'yi bu işlem sonucunda baktığımızda neden böyle yazdığımı da söyleyeceğim. Önce böyle değilmiş gibi düşünelim. N2 diye bakalım. Şu formül değerini yazdım bak. 5 bölü neydi? 1'di. Eşittir 20 bölü N2 dediğimde N2 eşittir 4 mol çıktı. Cevap 4 değil. Kaç mol gaz eklenmiştir diyor. Zaten içeride 1 mol gaz vardı. Son durumda 4 mol olması için 3 mol H2 gazı eklenmelidir. Bak bu çok önemli bir ayrıntıdır. Şıklarda da büyük ihtimalle 4 olacaktır. Sakın bu tuzağı yeme. Tamam mı dostum? Buradaki sorumuzda diyor ki 2 litrelik kapta basınç sabitmiş. Çok güzel. 1 mol helyum gazı varmış. Diyor ki tamam, vermiş şartları. 2 mol neon gazı ilave edilirse hacim kaç litre olur diyor. Bak şimdi güzel insan. N1 başlangıçta 1 mol helyum gazı vardı. Hacim de 2 litreydi. Dikkat et şimdi, burası çok önemli. 2. Ben 2 mol neon gazı ilave ediyorum. Buraya 2 yazarsan bir patates oldun. Zaten 1 mol gaz vardı. 2 daha ilave ettim. Ne oldu? 3 mol gaz oldu. Şimdi V2'yi arayabilirim. O zaman ne olacaktır? V1 bölü N1 eşittir V2 bölü N2 diyorum. Yani ne oldu? 2 bölü 1'di eşittir. Ne oldu? V2 bölü 3 oldu. V2 eşittir 6 litre değerine ulaştım dostum. Diyor ki başlangıçtaki sistemin hacminin 8 litre olması için kaba kaç gram helyum eklenmelidir? O da şöyle bak. Başlangıçtaki sistem diyor ya, 1 mol helyum gazı vardı. O durumda hacim 2 litreydi. Ben hacmin 8 litre olmasını istiyorsam önce bir son mol sayısını bulayım, sonra ekleneni bulurum. Ne yapacağım o zaman? 2 bölü 1 eşittir 8 bölü N2. N2 eşittir. Şöyle sadeleştirirsem 4 mol çıktı. Bak şimdi 4 mol son durumdaki mol sayısı. Zaten içeride 1 mol gaz vardı. O zaman kaç mol gaz ilave etmişim? 3 mol helyum gazı ilave edilmiştir diyoruz. Edilmiş. Çok güzel. Bunun kaç gram olduğunu soruyor. 3 mol çarpı 1 molü 4 gram olduğuna göre demek ki 12 gram helyum gazı ilave edilmiştir diyoruz dostum. Şimdi buradaki soru çok güzel bir soru. Beni dikkatle dinlemeni istiyorum. Diyor ki başlangıçta sabitlenmiş olarak, yani normalde orada durmak istemiyor. Ben böyle tutuyorum. Zorla tutuyorum. İdeal piston kullanılarak yukarıdaki sistemde bir süre sonra pistonu serbest bırakıyor. Yani şunun gibi bir şey düşün. Şöyle ben ittirmişim. Örnek veriyorum. Şöyle dur bakayım gösterebilecek miyim? Şöyle ittirmişim. Şöyle ben tutuyorum. Bırakıyorum. Sistem dengeye geliyor. Yani artık son durumda piston serbest. Piston serbestse ne demektir biliyor musun? Bu tarafın basıncı neyse bu tarafın basıncı da o demek. Bunlar aynı kabın içerisinde değil mi? Aynı kabın içerisindeyse buranın sıcaklığı neyse buranın sıcaklığı da aynı olmak zorunda. O zaman diyor ki piston nerede durur? Mol sayısıyla hacim doğru orantılıydı. O zaman bak şimdi. Burası 0,25 mol. Bu tarafsa kaç? 1,25 mol. Yani şöyle düşünebilirsin bak, 0,25 artı 1,25. Burada toplam 1,5 mol gaz var. Şu bölmeler eşit aralıklıymış bak. 1, 2, 3, 4, 5, 6 birimde. Toplamda 1,5 mol gaz 6 birimdeyse 0,25 mol gaz kaç birimde olmalıdır? Bunu buradan hesap edebilirim. 0,25 ne kadar? Öbürü ne kadar? Buradan sadeleştirelim bak. Şunla şu sadeleşti. 6 kaldı. 6 ile de bu sadeleşti. Demek ki 0,25 mol gaz bir birim hacim kaplaması gerekiyormuş. Zaten şöyle de anlayabilirsin. Bak bu 0,25, bu da 1,25. Yani ben buna n mol dersem burası 5n mol olması gerekiyor. N mol V hacim kaplıyorsa 5n mol 5V hacim kaplamalı. Zaten toplama 6V idi. O zaman piston şurada Z noktasına gelir. İşte N2 gazı burada sıkışır. Şeyse buradaki neon gazıysa şuraya gelecektir. 5V'ye yayılacaktır. O zaman pistonun yeri Z noktası olacaktır diyoruz dostum. Son olarak sana şöyle bir güzellik yaptım. Kitaptan bu sayfayı al, karşına yapıştır. Tüm gaz kanunlarını görüyor musun? Bak tek tablo üzerinde gösteriyorum. Neydi? Bu Boyle yasası basınçla hacmin ters orantılı olduğunu gösteriyordu. P1 V1 eşittir P2 V2 formülünü kullanıyorduk. Gaz sıkışırsa basınç artar. Hacmini artırırsan basınç azalırdı. Burada ne var? Gay-Lussac yasası. O da basınçla sıcaklık arasındaki ilişki. Sabit hacimli kapta ne oluyordu? Sıcaklık artıyorsa, mutlak sıcaklık artıyorsa basınç da artıyordu. Doğru orantılıydı. Buraya bakarsak da Charles yasası. Charles yasasında hacimle sıcaklık arasındaki ilişki vardı. Neydi? Sabit basınçta sıcaklık artarsa hacim artar yorumunu yapıyorduk. Ve burada ne var işte? Mol sayısı hacim ilişkisi. O da ne oluyor? İşte Avogadro yasası olarak ifade ediyoruz. Burada da ne oluyor işte? Bak sabit basınçlı kapta mol sayısı artarsa hacim artar yorumunu yapıyoruz güzel insan. İşte bu tablo işine yarayacaktır. Asarsın. Evet değerli insan, böylelikle gaz kanunlarını bitirmiş olduk. 4 tane gaz kanunundan bahset. Bunların detayları neydi? İşte örnekleri nasıldı? Bunların hepsinden elimden geldiğince bahsetmeye çalıştım. Ekstra soru çözmek için de hazırlıklarımı yapıyorum. Onu da peyderpey yayınlayacağım dostum. Beni dinlediğin için teşekkür ederim. Bir sonraki dersimizde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Kanala abone olup laboratuvar kurma hayalimde yanımda olursan çok mutlu olurum. 2 fosfor bir asit. Kimya bu kadar basit. Görüşmek üzere.